Money's the motivation, money's the conversation. You on vacation, we getting paid, so.
Selamünaleyküm. Kanala video hoşgeldiniz diyelim. Şimdi bayağı uzun zamandır ortalıkta yoktum. Çok kötü bir rahatsızlığım var. Dişimden dolayı önce onu açıklama yapayım. Ondan sonra akvaryuma geçeceğiz. Böyle yüzüm falan şişmişti. <laughs> Konuşamıyordum. Daha yeni yeni konuşmam düzeliyor. Bir tedavi sürecinden geçtim. <coughs> Hemen 5 dakikada, ha bir de şeyi söyleyeceğim. İsim ve logo değişti ama ben yine aynı benim. Sadece bir küçük bir değişiklik yaptık. İnşallah bu oturacak. Yani daha doğrusu daha hiç değişmeyecek. Sadece uzun zamandır aklımda vardı. Böyle genel bir hitap olsun diye böyle ERTAQUA yaptım. Niye ERTAQUA? Ertuğrul, yani ERT ismin baş harfleri. Aqua da işte tank su manasına geldiği için böyle ERTAQUA diye bir isim koyalım dedik. O da sağ olsun, hani ismini vermek istemiyordum ama Rafet'in fikriydi. Gerçekten Allah razı olsun. O buldu ismi. Benim de gayet hoşuma gitti. Şimdi buraya bir bitkili tankım vardı. Onu değiştirdik. Hatta şu an eski halini göstereyim. Bakımsızlıktan dolayı bayağı bir mahvolmuştu. <coughs> Tanka bakamıyordum çünkü hiç vaktim olmuyordu. Dediğim gibi 5 dakikada yeni bir bitkili akvaryum kurdum. Hani pek de bitkili akvaryum olduğu söylenemez. Böyle hafiften tasarım, hafiften bitki ortaya işte bir şey çıktı. Akvaryum ölçüleri 35, 35, 35. Zeminde siyah hagen kum, bir de hafiften beyaz silis kum kullandım. Rengini biraz açmak için, hani kumun hafif, yani hafif böyle grimsi bir ton yakalayabilmek için. Yani bu kadar. Akvaryumu kurdum, tasarımı yaptım. Şeyi söyleyeceğim hani çünkü yadırgama olmasın, böyle yanlış yapmışsın gibisinden. Burayı yani kaçırdıysanız zaten garip bir yorum çıkacaktır yorumlarda, yanlış yapmışsın diye. Ama burayı dinlerseniz doğru yaptığımızı anlayacaksınız. Şimdi benim akvaryumun oturmuş suyu vardı. Oturmuş suyu kovaya çektim. Ondan sonra akvaryumun zeminini de çektikten sonra yeni zemini ekledim ve tekrar oturmuş suyu koyduktan sonra hemen balıkları tanka aldım. Yani zaten kendi suyuydu. Zaten su değişim gününe denk geldiği için %70 suyunu aldım. %30'da taze su eklemesi yaptım. Hani balıkların sağlıksal açısından herhangi bir problem olmadı. Sadece sanki böyle yeni bir kaya parçası eklemiş gibi olduk. Zaten o kumları da ben o %30 suyla, yani %70 akvaryumun kendi suyunu aldım ya, %30 da çektiğim suyla bu kumları yıkadım ki hani akvaryuma yeni malzeme ekliyormuş gibi olmayalım. Direkt akvaryumu kurdum ve balıkları aldım. Yani burayı da açıklama yaptım çünkü yorumlarda garip garip saçma yorumlar olmasın diye, hani Canlılara zarar vermişiz gibisinden öyle bir şey yok. Dediğim gibi bu şekilde yaptım ve tanka da direkt aldım balıkları. Herhangi bir sorun, problem olmadı. Bugün tankın 7. ya da 8. günü, tam hatırlamıyorum. Muhtemelen ya 7 ya da 8. Şimdi zaten yakın çekime geçtikten sonra detaylı göreceğiz. Bitkilerin isimlerini de zaten kutu açılımında gösterdim. Yine de yoruma yazarım ya da açıklamaya yazarım. Bitkilerin ismini de merak edenler varsa oradan da görebilir. Tank ölçülerini de yazacağım. Yani her şeyi yazacağım. Şimdi yakından geçelim.
Tankı kurdum ve balıkları şu an tank akvaryuma aldım. Yani takriben bir yarım saat falan geçti. Uçuşan biraz partiküller var. Yarına da onlardan kurtuluruz inşallah. Normalde balıkları hemen almamız gerekiyor. Bunu ben de biliyorum. Herkes biliyor tabi. Ama ben tankın %60 falan suyuyla birlikte, yani suyunu aldım bir kenara. Tankı kurduktan sonra önce o suyunu koydum. Sonra da taze su ekledim. Herhangi bir problem olmadı. Sadece elimde birkaç bitki vardı. Bu sabulata mı subulata, bunları Samet seviyor diye ektim. Sağ olsun o da videoları çok yakın takip ediyor. Şurada birkaç tane küçük bitki var. Onları da Burak abi göndermişti. O yüzden ektim. Şurada da bir tane Amazon hançeri var. Onu da Ömür kardeşim hediye etmişti. O yüzden ektim. Bir 4-5 gün sonra bitkiler gelecek. Yani bitkiler derken iki tür bitki gelecek. Şu arkaya iki tane. Başka da bitki yok. Bu tankta böyle sade ve şık bir görüntü istiyorum. Bakalım o görüntüyü elde edebileceğiz mi? 4 gün sonra görüşmek üzere. Bugün 4. gün. Sistem sıkıntısı ilerliyor. Gayet güzel. Sadece şu arka camda birkaç leke var. Onlar kurulumdan kalma lekeler. Hani toz moz oldu ya, tam silemedim. Şimdi birkaç bitki siparişi verdim. Onları akvaryuma ekleme yapacağım. Şurada bir öbek, şurada bir öbek. Sadece iki öbek bitki sipariş verdim. Onları da hemen göstereyim. Bitkiler ben açtım, biliyorsunuz ben heyecanlıyım. Kargo açılımına dayanamıyorum. Normalde akşama kadar beklemem gerekiyor da bekleyemiyorum. Hemen açıyorum. Şimdi bir tane şöyle bir bitkimiz var. İthal gelmiş diye gördüm. İsmi Parvalus diye geçiyor. Aslında bu bizim kılıç kuyruk bitkisine benziyor ama değil. Şöyle yazıyor. İsmini de göstereyim. Parvalus tropica. Bir tane de şöyle var. Bu ne diye geçiyor? Limonata ruga. Bu da ithal bir bitki. Şöyle bak yaprakları. Aynı saksı bitkisi gibi görünüyor ama değil. Birkaç solgun yaprak var. Şunu da söyleyeyim. Hani bu firmadan kaynaklı bir sorun değil. Erzurum biraz uzak. 4-5 gün yolda kargo geliyor. O yüzden olabiliyor böyle durumlar.
Şurada katappa yaprağımız var. Bunları güzel yavrucaklar için sipariş verdim. Başka da bir şey yok. Bu kadar yani. Hemen onları ekip geleceğim şimdi. Ha bir de %50 su değişimi yapacağım. Onları ekeyim, hemen <laughs> geliyorum. Hafiften küçük de o tanka göstereyim. Sürpriz o tanka güzel bir video çekeceğim. O sonraki konu. Bir malzeme aldım. Onu kullanırken, onu uygularken onu da göstereceğim. Şimdi tankımız bu şekilde. Böyle hafiften küçük bir tasarım yaptım. Yani tasarım olduğu söylenemez. Öyle ufak tefek buraya işte mangrove koydum. Buraya kaya koydum. Bir şeyler yaptım. Burada da MELANOTAENİA TRİFASCİATA. <laughs> Bunların ismini halen daha öğrenemedim. <clears throat> Gökkuşağı türlerinden God River olanlar bunlar. Bunlar da bayağı büyüdü. 8 taneydi ama 6 tane kaldı. İkisini kaybettikten sonra bu 6 taneye iyi bakıyorum. Bayağı renk aldı ve bunlar daha da büyüyecek. Hani bunlar 10-12 santime kadar ulaşıyor. Bu tankta büyürler mi onu da bilmiyorum. Bu tank bunlar için biraz küçük. Şuraya işte bitkileri ektim. Bu farklı bir bitki, ithal bir bitki. Şurada görün çiçek gibi olan şey var ya, oradan sürgün vererek hani yeni kendinden bir tane daha, kendinden bir tane daha kopyalıyor. Burada da böyle limon türü bir bitki. Bu da farklı, böyle aynı saksı bitkilerine benziyor. Bu da iki köklü de biri az önce oraya ışınlanmış. Hep bu neriteler söküyor ya. Yani tankı bu şekilde tasarladım ya da işte küçük dokunuşlar yaptım diyebilirim. Şurada da işte birkaç zemin bitkisi vardı. Onlar da tutar mı tutmaz mı bilmiyorum. Zemine bu şekilde biraz silis kum serdim. Hani bu çok siyah bir görüntü boğmasın diye. Arkası da çünkü siyah. Burada siyah olunca olmuyor. Hem de taşlarla güzel bir uyum sağladı. Ben akvaryumu bu haliyle beğendim. Artık ben kurdum, akvaryumun oturup oturmaması, yani bitkilerin büyüyüp büyümemesi de onlara kalmış. İnşallah hani zaten çok büyüyen bitkiler değil de maksimum şu boya ulaşıyor. Böyle hafif de yandan böyle oluyor. Yani kurulum bu kadar. En azından bir geri dönüş yapayım gibisinden bir video olsun bu. Zaten bir sonraki video o vatoz yavrularımız büyüdü. Vatoz yavrularını 30 gün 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 çekebildim. Galiba 25 gün çekmişimdir. Bir sonraki video muhtemelen o olur. Onlar da güzel bir... Aa, intihar etti. Seni. Ya şu salyangozlar bir anda kendini atıyor ya, çok komik oluyor. İşte o video gelecek. Başka da bakalım. İnşallah düzene koyarsak, kış ayı da geldi. Düzenli video atacağız. Tankın suyu da bu şekilde oturmuş. Gayet berrak. İsteyip de elde eden <laughs> yani iyi bir görüntü yani. Kısaca onu söyleyeyim. Neyse çok konuşmayayım, zaten video çekmeye